Ey ümmeti Muhammed! Ey Hazreti Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'ın bendeleri! Saadet asrının insanları gibi paçayı sıvayınız. Dişinizi sıkınız. Omuzunuzdaki ağır vazifenin ağırlığını idrak etmeye çalışınız. Onun ona olan hitabını, Allah'ın ona olan hitabını size hitap gibi telakki ediniz. Üzerinizdeki örtüleri atıveriniz. Sıcak döşeklerden ayrılıveriniz. Rahata muvakkaten veda ediveriniz. Dünyevi ve uhrevi saadeti Allah size lütfedecek. Dünya ve ahiret saadetine mazhar kılacaktır. Yıkık yıkık üstüne olan bu devir, harabe harabe üstüne olan bu devir, imarını sizden beklemektedir. Tamirini sizden beklemektedir. Basit ve gayri ciddi gayretler bu işe yeni bir veçe vermeden çok uzak kalacaktır. Ciddi tutuverin bu işi, yürütüverin karadan vapurları o deryaya. Allah'ın tevfik ve inayetiyle fethedilecek gönül surlarını fethedin. Bütün insanlığın sinesine Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın adını Ulubatlı Hasan'ın bayrağı surlara diktiği gibi dikmeye çalışın. Siz insanlığın fatihi olun.